Sevgili öğrenciler, fizik testi deneme bir ile A Y T iki bin yirmi iki Bilgi Sarmal yayınlarıyla beraberiz. Birinci sorudan itibaren başlayalım sevgili öğrenciler. Kütle ve ağırlık merkezi ile ilgili olarak yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diye soruluyor. Dünya yüzeyindeki yer çekim ivmesi Mars'ınkinden büyüktür diyor sevgili öğrenciler. Kütle ve ağırlık merkezi ile ilgili birinci yargıda Dünya ile Mars yüzeylerindeki özdeş noktasal cisimlerin kütle merkezleri cisimleri birleştiren doğrunun orta noktasıdır. Bir hat çizdiğimizde sevgili öğrenciler kütle merkezini ele aldığımızda tabii ki doğal olarak kütle merkezi her iki e, noktaya da eşit uzaklıkta olması gerekecektir. Sonuç olarak özdeş noktasal cisimlerin e, sevgili öğrenciler orta noktası doğrudur. Yani bu birinci yargı doğru bir yargıdır. İkiye, ikiye bakarsak dünya yüzeyindeki düzgün geometrik şekilde bir binanın ağırlık merkezi kütle merkezine göre daha yakındır diyor. Ee, uzun binalarda, gökdelenlerde sevgili öğrenciler sonuçta gökdelenin büyüklüğüne göre çok yüksek e, bir bina ise sonuç olarak yükseklerde ağırlık merkezi e, şöyle değerlendirelim. Yukarı çıkıldıkça azalacağı için G ağırlığı yani yer çekimi ivmesi dolayısıyla alt tarafın ağırlığı üst tarafın ağırlığına göre daha büyük olacaktır. Yani sonuç olarak ağırlık merkezi aşağıya doğru kayacaktır. Yüksek binalarda sevgili öğrenciler. O halde yüzeye daha yakındır bilgisi doğru bir bilgidir. Gezegen yüzeyindeki cisimlerin kütle ve ağırlık merkezleri her zaman aynı noktadadır diyor. Bu yanlış sevgili öğrenciler. Zaten onu söyledik. Yüksek binalarda ya da dağlarda e, kütle merkezleriyle ağırlık merkezi her zaman aynı nokta olmayacaktır. bir ve iki doğrudur. Yani yanıtımız D seçeneğidir diyorum. ikiye geçelim. Evet, burada sevgili öğrenciler akıntı hızı sabitmiş e, ve burada e, V A olduğu bir nehrin O noktasından suya göre V K ve V L hızları ile harekete geçen yüzücüler bulunmakta. A noktasından karşı kıyıya çıkıyorlar ve bunların hızlarının büyüklüğüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir diyor. Ben bir kere O ile A noktasını şöyle birleştireceğim sevgili öğrenciler. Bu doğrultuya göre hareket edecekler akıntı hızıyla bunu buluşturduğumuzda. O, o halde şöyle yapalım. Ben V L'yi şöyle bir iki birim olarak gösterebilir miyim? Gösterebilirim. Hemen şöyle gösterdim. Dolayısıyla V L'yi şöyle gösterdim. Akıntı hızı o zaman buna göre iki, iki birim sağa doğru olacaktır. Yani ilk başta çizdiğim e, nokta nokta dolayısıyla e, bir tamamlamış oldum üçgeni.
Peki ikincisinde ise gene akıntı hızını iki birim şöyle aşağıya aldığımda sevgili öğrenciler, yani şuraya V A dersem, buraya da V A dersem, o halde e, V K'nın büyüklüğü de sevgili öğrenciler kök iki birim kadar diyebilirim. Yani V K eşittir kök iki birimse, yani kök iki V ise V L de sevgili öğrenciler o halde iki V olacaktır. E, akıntı hızı da yani V A da sevgili öğrenciler sonuç olarak o da iki V olacaktır. V L ile V A birbirlerine eşit iken V K'da kök iki V olduğu için cevabım B seçeneğine beni götürmektedir diyorum ve üçüncü soruya geçiyorum. Evet, bu soruda sevgili öğrenciler serbest düşmeye bırakılan bir cismimiz var. Yere ulaşmadan önce bir iç patlama sonucu iki parçaya ayrılıyor. E, parçalardan biri yatay atış hareketi yaptığına göre diğer parçanın hareketiyle ilgili olarak hangisi söylenebilir diyor. Evet, parçamızı yukarıdan itibaren şöyle bir bırakmışız sevgili öğrenciler. Bu noktada şöyle bir iki parça haline gelmiş ve bir parça ne olmuş? Yatay atış hareketi yapmış. Böyle yazalım, yatay atış. Diğer parçada bir kere hem yukarıdan gelen parçamızın hızına eşit büyüklükte bir, yani momentum olarak değerlendirdiğimizde hem sola sağa doğru giden parçanın, yani buna A parçası, buna da B parçası dersem sağa doğru giden parçaya bir eşit e, bir momentum oluşturacak. Hem sola hem de aşağıya doğru. O halde aşağıya doğru şu hareketi yaptığı zaman sevgili öğrenciler bunun iki tane bileşeni olacak. Bu bileşen yani sola doğru olan ile sevgili öğrenciler sağa doğru olan birbirine eşit olacak. Momentum değerleri olarak değerlendiriyorum. Aşağıya doğru olan değer de gene momentum değeri olarak da yukarıya karşılık gelecek. O halde aşağıya doğru eğik atış hareketi yapar bilgisi doğru bir bilgidir. Yani bir doğrudur. Yukarı doğru eğik atış hareketi yapmaz. Serbest düşme hareketi yapmaz. O halde cevabım sadece A seçeneğidir diyorum. dörde geçiyorum. Bu soruda uzay araçlarının roket e, hareket edebilmesi için maddesel ortama ihtiyaç yoktur. Roket yakıtının yanması oluşan gazların dışarı püskürtülmesi uzay aracın bir itme kuvveti uygulanır. Bu da onun hareket etmesini sağlar diyor. Yakıt çıktıkça ne olacaktır? E, cisim, daha doğrusu roket hafifleyecektir sevgili öğrenciler. Sonuç olarak bir balonun uçmasına benzetebiliriz. İçindeki havayı dışarı attı, e, elimizi şişirdikten sonra parmaklarımızı açtığımız zaman bir balonun hareketini hatırlayalım. Böyle gider ve gitgide hızlanmaktadır. Uzay araçlarının hareketi momentum korunumu yasaları gereğindedir. Dolayısıyla bu doğrudur sevgili öğrenciler.
Yakıt yanmaya devam ederken toplam kütle değeri azalacaktır. Azalacağı için de sevgili öğrenciler sonuç olarak daha kolay hareket edebilir hale gelebilecektir. Çünkü çıkan yakıt aynı itkiyi gene sağlayacaktır ama daha az kütleyi daha rahat götürtebilecektir. Yani hız kazanması kolaylaşacaktır. Kimyasal enerji, ısı enerjisi ve mekanik enerjiye dönüşmüştür. O da doğrudur sevgili öğrenciler. E seçeneği doğru yanıttır. Evet, beşinci soruya geçelim. Bu soruda şekildeki gibi esnek bir yaya bağlanmış olan M kütleli bir cismimiz var. O noktası denge konumu olmak üzere A ve B noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır diyor. Birinci yargıdan itibaren bakalım yargılardan hangileri doğrudur diyor. O noktasındaki hızı hangi noktalarda bir kere basit harmonik hareketi yapıyor? A ve B noktalarında hareket yaptığı için o halde buralarda hızı sıfırdır sevgili öğrenciler. Maksimum olduğu nokta orta noktadır. E, o halde e, O noktasındaki hızı maksimum bilgisi doğru bir bilgidir. A noktasında ise geri çağırıcı kuvvet en fazla olduğu için dolayısıyla burada da A maksimumdur sevgili öğrenciler. Yani ivmenin maksimum olduğu bir değerdir. İvmenin sıfır olduğu değer değil, yanlıştır. Cisim O'dan B'ye doğru giderken ivmesi artar diyor. O'dan B'ye doğru bu şekilde doğru giderken en kenarda maksimum olacağı için evet biraz önce de belirttik zaten, o da doğrudur. Yani bir ve üç doğrudur. Yanıtım sevgili öğrenciler C seçeneğidir diyorum ve altıncı soruya geldim. Burada e, bir e, bilgi sorusu var sevgili öğrenciler. Elektrikli diş fırçaları şarj edilirken alternatif akıma bağlanan şarj ünitesinin üstüne konulan fırça ile şarj ünitesi arasında herhangi bir temas yoktur diyor. Buna göre temassız elektrik aktarımı, uygun voltaj ayarlanması ve diş fırçasında bulunan pilin şarj edilmesinde yargılardan hangileri doğrudur? Birinci yargı transformatör voltaj ayarını ve temassız elektrik aktarımını sağlayan bir araçtır. Doğru bilgidir. İkiye bakalım. Temassız elektrik aktarımını sağlayan araç kondansatördür diyor. Hayır, değildir sevgili öğrenciler. E, sonuç olarak e, kondansatör bir nevi e, kısa süreli e, içerisinde enerjiyi biriktiren bir e, elektrik elektronik devre elemanıdır. Yani burada temassız e, elektrik akımını sağlayan bir araç değildir. Bu bilgi yanlış bilgidir. Pilin şarj olması için alternatif akımın doğru akıma dönüştürülmesi gerekir diyor. Bu da bir bilgi sorusudur. Bu da doğrudur. Bunu e, mutlaka öğrenmemiz gereken bir bilgidir. Sonuçta doğru cevabımız D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, yediye geldik sevgili öğrenciler. Bu da çok güzel bir soru.
Sevgili öğrenciler, B manyetik alanına giren bir e, proton var. L'de de bir proton girmiş ve e, K ve L protonun hareketleriyle ilgili olarak yargılanan hangileri doğrudur? E, burada cisim hareket ettiğinde, proton hareket ettiğinde daima dik bir kuvvet etki edecektir sevgili öğrenciler. Dik kuvvet iş yapmayacaktır. Hareket yönü doğrultusunda değildir. Dolayısıyla K'nın elektrik enerjisini değiştirmeyecektir. Ama K'ya çembersel bir yörünge sağlayacaktır sevgili öğrenciler. Çünkü daima hareket yönüne dik bir kuvvet vardır. Sonuç olarak K'nın kinetik enerjisi değişmeyecektir sevgili öğrenciler. Ee, yani K'nın e, kinetik enerjisi değişmez bilgisi doğru bir bilgidir. L'nin kinetik enerjisi artar mı sevgili öğrenciler? E, sonuç olarak burada e, elektrik alana giriyor sevgili öğrenciler. Burada e, elektrik alana girdiğinde elektrik alan cisim üzerinde bir kuvvet etki edecektir. Kuvvet etki ettiğinde onu sağa doğru hareket ettirtebilecektir. Sağa doğru hareket ettirdiğinde iki tane bileşenden oluşan bir ne oluşacaktır? E, hız vektörü oluşacaktır. Bu oluşan hız vektörü sonuçta tabii ki kinetik enerjisini büyüten bir faktördür. Çünkü e, Pisagor sonuçta diğerlerinden büyüktür. Yani L'nin kinetik enerjisi de artar diyebiliriz sevgili öğrenciler. Bu da doğrudur. E, K'nın kinetik enerjisi e, artar mı? K'nın kinetik enerjisi e, artmaz. Zaten değişmez demiştik sevgili öğrenciler. Bu yanlıştır. bir ve iki doğrudur. Yani yanıtımız sevgili öğrenciler D seçeneğidir. Bununla ilgili e, sevgili öğrenciler bir e, bilgi sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle yapalım. Bakın e, parçacığın yükü eksi olduğunda manyetik kuvvetin yönü değişeceğinden sadece parçacığın manyetik alandaki dönme yönü değişecektir sevgili öğrenciler. E, yüklü parçacık manyetik alana paralel doğrultuda girdiğinde manyetik kuvvet etki etmeyecektir. Parçacık doğrusal hareketine devam edecektir sevgili öğrenciler. Yani burada çembersel yörünge çizmesiyle ilgili bir görseli sizinle paylaşmak istedim sevgili öğrenciler diyorum ve diğer soruma hemen geçiyorum tekrar. Sekizinci soruya geldik. Bu soruda sevgili öğrenciler transformatörler var. Sarım sayıları verilmiş. N iki, N bir, N iki, N üç, N dört şekildeki gibi olup V P gerilimi uygulandığında çıkıştan V S gerilimi elde ediliyor. Hemen denklemlerimizi yazalım sevgili öğrenciler. N bir bölü N iki eşittir V bölü V P diyoruz. N üç bölü sevgili öğrenciler N dört diyorum. Buradan da V S bölü V diyorum. Sevgili öğrenciler burada ben V'yi çektiğim zaman uzatmak istemiyorum. N bir çarpı V P bölü N iki eşittir N dört çarpı V sekonder bölü N üç oluyor. Bakın burada ne demiş? V S büyüktür. Yani başka bir kalemle gösterelim onu sevgili öğrenciler. Maviyle gösterelim. Ne, ne, ne diyor? V S büyüktür V P olduğuna göre, yani buradaki değerimizin V P'den büyük olduğuna göre o halde N bir bölü N ikinin de sevgili öğrenciler N bir bölü N ikinin de N dört bölü N üçten büyük olması gerekmekte. Bu sonuca göre sevgili öğrenciler o halde N bir N dörtten büyükse N iki de N üçten büyüktür sonucuna ulaşacağız. Ama N iki N birden büyükse N üç N dörtten büyük olacaktır. Olamaz. N üç N birden büyükse de N dört N ikiden büyüktür sonucuna ulaşamıyoruz. Kesinlikle N birin N dörtten büyük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü V S büyüktür V P'dir sevgili öğrenciler. O yüzden kesinlikle sadece iki doğrudur. Yani B seçeneğidir diyorum ve dokuzuncu soruma geçiyorum. Bu soruda bir çift yarık deneyi var sevgili öğrenciler. Çift yarık deneylerinde e, genelde saçak genişlikleriyle ilgili sorularımız e, geliyor. Onunla ilgili yoğunlaşma var. E, hemen saçak genişliğiyle ilgili formülümüzü hatırlayalım sevgili öğrenciler. Delta x eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı neydi sevgili öğrenciler? Yani dalga boyu çarpı e, L fant ile perde arasındaki mesafedir. E, L, D, e, yarıklar arasındaki e, açıklık, N de ortam sevgili öğrenciler. Burada bir, iki ve üç konumlarındayken e, L'nin uzun, uzunluğuna göre sonuç olarak sevgili öğrenciler L e, eğer en e, büyük olduğu zaman sonuç olarak delta X de ne olacaktır? Büyük olacaktır. Yani L fant ile perde arasındaki mesafe sevgili öğrenciler hangisinde küçük olacaktır? üç numarada küçük olacaktır. O halde bakın burada baktığımızda en küçük burasıysa o halde delta X en küçük olacaktır. X bire baktığımız zaman bir miktar daha büyümüş sevgili öğrenciler. X ikiye baktığımız zaman daha da büyümüş. O halde sonuç olarak delta X iki sevgili öğrenciler büyüktür delta X bir, o da büyüktür delta X üç olacaktır. Buna uygun seçenek de C seçeneğidir diyorum. onuncu soruya geldik bile.
Evet, burada boşlukta yer alan elektromanyetik e, dalga e, da, dalgalarla ilgili verilen ifadelere bakmamız gerekiyor. Hızla frekans arasındaki ilişki soruluyor. C, bir kere elektromanyetik dalgalar ışık hızıyla hareket etmektedir. Yani hızı sabittir, doğrudur. Enerji ile dalga boyu arasında bir ters ilişki vardır. E eşittir H çarpı C bölü sevgili öğrenciler lambdadır. Yani ters orantı vardır. iki numaralı e, grafik ters orantı grafiğidir. Frekans arttıkça hatırlayalım sevgili öğrenciler H çarpı F'dir ya da H çarpı nü olarak da bilinmektedir. Sonuç olarak burada enerjisi, frekansı artanında enerjisi artacaktır. O halde bu da doğrudur. Yani her üçü de doğrudur. Yanıtımız E seçeneğidir diyorum. on bire geldik. Sabit hızla hareket eden bir on birinci soruda bir ambulans var. Bu ambulansta e, ambulansın çıkardığı sesin frekansı X gözlemcisine göre daha az. Sevgili öğrenciler şöyle yazalım. X diyelim, Y diyelim, bir de Z diyelim. Daha tiz, Y gözlemcisine daha pes ve Z gözlemcisi ise aynı frekansla e, geliyor. Dolayısıyla buna tiz diyelim. Tiz dediği zaman sevgili öğrenciler, e, dolayısıyla ne olabilir? Şöyle yaptığımızda sevgili öğrenciler bir tane ambulans düşünelim. Bu ambulansın hareketli ya da hareketsiz olma durumuna göre demek ki bir farklılık görülüyor. Birinci yargıda X gözlemcisi durgun ise ambulans X gözlemcisine yaklaşıyordur. Çünkü X tiz olarak algılamıştır. Sonuç olarak bu soruda e, bir doğrudur sevgili öğrenciler. Y gözlemcisi ve ambulans aynı yönde ilerliyorsa gözlemcinin hızı ambulanstan büyüktür diyor. E, dolayısıyla pes olarak da görmesi mantıklıdır. Çünkü daha büyük hızla göreceği için artık ses kalınlaşmıştır sevgili öğrenciler. Yani e, burada e, Y gözlemcisi aynı yönde ilerliyorsa gözlemcinin hızı ambulanstan büyüktür diyor. E, yani burada bu yanlıştır sevgili öğrenciler. Z'ye baktığımızda Z gözlemcisi ve ambulans aynı yönde aynı hızla hareket etmektedir. Çünkü burada herhangi bir değişiklik yoktur. Dolayısıyla aynı frekansta duyuyorsa o halde bu da doğrudur. Yani C seçeneğinde bir ve üç belirtilmekte. Y gözlemcisi ve ambulans aynı yönde ilerliyorsa gözlemcinin hızı ambulanstan e, büyüktür diyor. Hayır, yanlıştır. Çünkü Y gözlemcisi daha pes duymaktadır sevgili öğrenciler. Dolayısıyla C seçeneği. Evet. on ikinci soruya geldik.
Bu soruda Bohr atom modeline göre hidrojen atomu birinci enerji düzeyinden dördüncü enerji düzeyine uyarılmaktadır. Niceliklerinden hangileri artar diyor sevgili öğrenciler. Bir kere e, açısal momentumu hatırlayalım. N çarpı H bardı. E, sonuç olarak burada e, bunun artacağını zaten bilmemiz gerekiyor. Eğer N'yi sonuçta arttırdığımızda L de artacaktır. Yani bunu artış olarak aşağı oku şeklinde de yukarı ok şeklinde yapalım. Şöyle yukarı ok şeklinde yaptığım zaman N'nin arttığını görmekteyiz. O halde açısal momentum artacaktır. Bu doğrudur. Çizgisel momentuma baktığımız zaman sevgili öğrenciler yörüngelerdeki hızlarına bakmamız gerekiyor. Yörüngelerde V, V bölü iki, V bölü üç, V bölü dört şeklinde gideceği için sonuçta hızımızın azaldığı görülmekte. E, cismimizin daha doğrusu e, bir hız azalması söz konusuysa o zaman çizgisel e, momentumu da elektronların sonuçta kütle çarpı hız olacağı için burada artma değil azalma söz konusudur. Burada artarı soruyor. O halde bu yanlıştır. Çünkü azalmaktadır. Toplam enerjisine baktığımız zaman sevgili öğrenciler toplam enerjisi E eşittir E K artı E potansiyel enerji, enerjidir. Şimdi bunun değerine bakalım. Değerine baktığım zaman potansiyel enerjiyi yazdığımızda Coulomb'dan eksi K Z E kare bölü sevgili öğrenciler D kare formülünü hatırlayalım. D eğer artarsa dolayısıyla buradaki değer büyüklük olarak azalacaktır. Yani artıya doğru yaklaşacaktır. Negatif değer azalacağı için sevgili öğrenciler yani bir toplam enerjisinde bir artış söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü e, D artınca dolayısıyla eksi değer büyüklük olarak da sıfıra doğru daha yakın bir değere sahip olacaktır. Yani toplam enerjisi de artar bilgisi doğrudur. bir ve üç yani yanıtım E seçeneğidir sevgili öğrenciler. on üçüncü soruya geldik bile. Evet, on üçüncü soru ne diyor? on üçüncü soru sevgili öğrenciler fotoelektrikle ilgili bir soru. Ee, kırmızı ışıkta eksi yüklü e, kırmızı, elektroskopun yaprakları kapanmazken mor ışıkta kapanıyor sevgili öğrenciler. Buna göre yapılan deneylerden yola çıkarak sonuçlardan hangilerine ulaşılabilir? Bakın burada demek ki e, ışıkla ilgili bir durum söz konusu. Işık me- metalden elektron koparabilir diyor. Fotonun enerjisi ışığın frekansını e, belirler diyor sevgili öğrenciler. Bakın birden ikiye, yani burası kırmızı.
Sonuç olarak burası da nedir? Mordur ve bunların enerjileri farklıdır sonuçta sevgili öğrenciler. Demek ki ışık metalden elektron koparabilme özelliğini aslında birincide de e, görebiliyoruz. Mor ışık koparabilmiştir ve elektroskopun yaprakları da hareket edebilmiştir. O halde bu bilgi doğru bir bilgidir. Koparan elektron sayısı ışık şiddetiyle foton sayısıyla orantılıdır. İki tane fener tuttuğumuzda o halde nedir? Ee, daha kısa sürede kapanıyor. O halde iki numaralı e, yani sonuçta da bunu söyleyebiliriz. Çünkü daha hızlı sürede kapandığı belirtiliyor. İki tane fener tutulduğunda. Fotonun enerjisini ışığın frekansı belirler diyor sevgili öğrenciler. Dalga boyu sevgili öğrenciler e, koparılmayı da belir, belirler diyoruz. Çünkü e, dalga boyuna baktığımız zaman kırmızıyla mora baktığımız zaman sevgili öğrenciler o halde e, enerjiyle ilgili bir şey söyleyeceğiz. Çünkü kırmızı ışığın dalga boyuyla mor ışığın dalga boyu birbirinden farklıdır. Yani lambda kırmızı sevgili öğrenciler, lambda mordan büyüktür. Ama enerji olarak baktığımızda sevgili öğrenciler yani e, kırmızı ışığın freka, kırmızı ışığın e, frekans değeri mor ışığın frekans değerinden sevgili öğrenciler nedir? Daha küçüktür. Yani burada belirleyici olarak da o halde e, nedir? Işığın frekansıdır. Yani üç numaralı yargı da doğru yanıtımız E seçeneğidir diyorum ve son soruya geliyoruz. Son soruda yarı iletken devre elemanlarıyla ilgili bir soru. E, elektrik enerjisini ışık, e, ışığa dönüştüren yarı iletken devre elemanına diyot denir diyor. Güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren sistemlerdir, e, sistemlere güneş pilleri denir diyor. E, üzerinden tek yönlü akım geçen devre elemanına transistör diyor. Sinyal yükseltmek için de kullanılır sevgili öğrenciler. Bu yanlış bir bilgidir. İkiye baktığımızda güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştürenler, evet güneş pilleri diyor. Kesinlikle doğru. Elektrik enerjisini ışığa dönüştüren yarı iletkene de diyot denir. Bu bilgi sevgili öğrenciler yanlıştır. Ee, sonuç olarak farklı diyotlar söz konusudur ama bununla ilgili sizlerle bir e, görsel paylaşmak istiyorum. Transistör nedir? E, bununla ilgili bir bilgi e, vermek istiyorum. Şöyle yapalım. E, diyotlar, e, bakın farklı farklı diyotlar bulunmaktadır sevgili öğrenciler. Diyot akımı bir yönde akmasına izin veren yarı iletken elektronik devre elemanlarıdır. Aynı zamanda doğrultmaç da denilebilir. E, Germanyum, silisyuma farklı maddelere eklenerek oluşturulan maddelerdir. E, bunların e, farklı bacakları vardır. E, diyotların, daha doğrusu sevgili öğrenciler, e, elektronik devre elemanlarının e, sadece bir yönde akmasına izin vermekle beraber aynı zamanda akımı yükselten bir e, elektronik devre elemanıdır sevgili öğrenciler. E, diyotlar genellikle e, alternatif şebeke gerilimini evlerde kullanılan e, direkt gerilime dönüştürmek için de kullanılabilir sevgili öğrenciler. Farklı özellikleri vardır. Transistörler ise akıma ya da gerilime yükseltme özelliğine sahiptir. Geçip geçmemesi yönünde de anahtarlama görevi yapan yarı iletken malzemelerden meydana gelmiştir. Elektronik devre elemanıdır. Yani bu sorumuzda sevgili öğrenciler bizim için karşımıza çıkan tek doğru seçenek de ikidir. Diğerleri eksiktir. E, tam anlamıyla doğru değildir. iki numaralı doğrudur. Yanıtımız B seçeneğidir. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.